Merhabalar, bugün sizlere kraliçe karınca bulduğunuzda sonraki aşamalarda ne yapmanız gerektiğinden bahsedeceğim. Öncelikle arkadaşlar, kraliçe karıncayı bulduğunuzda yanınızda herhangi bir tüp vesaire yoksa bir pet şişe yardımıyla ya da bir onun gibi bir kapla eve kadar vesaire taşıyabilirsiniz. Eğer yanınızda ya da evinizde hiç test tüpü yoksa şırıngaya başvurabilirsiniz. Şırınga varsa evinizde ya da bunlardan hiçbiri yoksa, karıncayı besleyebileceğiniz hiçbir malzeme yoksa bir kavanoza minik bir pamuk ıslatıp koyabilirsiniz. Onun kuruyup kurumadığını takip etmeniz lazım. Kuruduğunda yine ıslatıp koyabilirsiniz. Tabi bu burada bakmayacaksınız kavanozda. Sadece geçici bir süre test tüpü veya şırınga alana kadar, sağlayana kadar kendinize geçici bir süre orada kalabilirler. Ardından test tüpü kurulumu yapıyorsunuz. Kraliçe karıncalar için olan. Kanalda video var. Kolayca zaten şu şekilde. Yani kolay, çok kolay yapılan bir şey. Sadece test tüpü, pamuk ve su gerekiyor yapmanız için. Buna koyuyorsunuz arkadaşlar. Zaten işçi çıkana kadar yapmanız gerekenler çok kolay. Aslında kolay değil, aslında çok zor. Yeni bir hobiciyseniz. Çünkü fazla açıp bakmamanız gerekiyor. Ama yeni hobici olduğunuz için hani biraz heyecanlı olabilirsiniz. Hani işte karıncam habire bakayım. Birkaç saatte bir bakarsanız yumurtalarını yer yeniden. Öncelikle şimdi buraya koyduktan sonra karıncayı hiç rahatsız etmemeniz gerekiyor. Şuraları hani burayı kırmızı şeffaf jelatin kağıtla ya da herhangi bir burayı karanlık tutacak kağıt vesaire sarabilirsiniz. Eğer ben görmek istiyorum diyorsanız da kırmızı şeffaf jelatin kağıt işinizi görür. Onda ortam loş oluyor vesaire. Bir sıkıntı olmuyor. Evet, gördüğünüz gibi bir sürü yumurtası var bu iki kraliçenin. Bu Messor türü multi oluyor. Yani kraliçe aradığım videoda da gördüğünüz gibi 3-5 tanesi aynı anda yuva kazıyordu. Ve ben de bunların multi olduğunu anladım. Bu sayede bunları multi yaptım ve beraber yumurtladılar. Bu sonraki aşamalarda öğreneceğiniz bilgiler. Hani iki kraliçe aynı kolonide olabiliyor. İki kraliçe beraber yumurtlayabiliyor ve yumurtalarını büyütebiliyor. Fakat her tür yapmıyor bunu. Yani o yüzden siz tek tek bakarsanız ilk şu an yeni hobiciyseniz tek tek yani kraliçeleri ayırıp o şekilde bakmanız daha mantıklı. Hani bunlar ikili, benim de ikili yapmam mı gerekiyor vesaire, öyle algılara kapılmayın. Sadece kraliçe yeterli olacaktır. Kraliçe karıncayı buldunuz, tüpe koydunuz. Tüpe koyduktan sonra hiçbir şekilde rahatsız etmemeniz gerekiyor. Tüpün etrafını karanlık yapmanız gerekiyor. Kraliçe hani toprağın altında gibi hissetsin vesaire, o hissi yaratmanız gerekiyor. O hissi dediğim gibi hani mat bir kağıtla vesaire Kapayabilirsiniz ya da ben görmek istiyorum diyorsanız da kırmızı şeffaf jelatin kağıt, yani şunlardan şu şekilde işinizi görecektir. Şu an bunları açtım ama video çekmek için açtım. Yoksa hiç açmıyorum. 3-4 günde bir kontrol edebilirsiniz. Hani kırmızı şeffaf jelatin kağıdı da açıp yavaşça sarsmadan kontrol edebilirsiniz. Zaten eğer sağlıklı bir kraliçe ise ve siz rahatsız etmiyorsanız yumurtlayacaktır bir hafta içerisinde en geç. Büyük ihtimalle, tabi uzun sürenler de oluyor ama genel olarak bulacağınız kraliçeler bir hafta içerisinde en geç yumurtlayacaktır. Bunların çok fazla yumurtası var. Yığın haline geldiler. İki kraliçe olmasının da buna tabi katkısı var. Bu video hani kraliçeyi bulduktan sonra yapmanız gerekenleri anlattığım bir video oldu. Bundan sonra da bu serinin devamı gibi düşünebilirsiniz. İşçiniz çıkınca, hani kraliçenizin işçisi çıkınca ondan sonra yapmanız gereken şeyleri anlatacağım bir video da çekeceğim. Onu da izleyebilirsiniz. Şu an çünkü çok fazla hani hem sezona da girdik, karınca sezonuna, artık kraliçeler çıktı. Kasım'a kadar da uçuşlar devam edecek cinsten cinse. O yüzden çok fazla kişi kraliçe bulacak ve bu sorular her zaman akla gelecektir. Bu işi ilk yapacak kişilerin. Gördüğünüz tür Messor türü. Tür derken cins aslında. Messor cinsi karınca. Eğer sorularınız olursa dediğim gibi yorumlarda belirtebilirsiniz. O işçi, ilk işçim çıkınca ne yapmam gerek? Onu da size zaten bir videoyla atarım. Zaten forumlarda vesaire görürüz. Hani ilk işçim çıktı şimdi ne yapmam gerek falan atanlar oluyor. Ben de forum falan diyorum her videomda. Bunu merak eden arkadaşlar olabilir. Açıklama kısmından foruma ulaşabilirsiniz. Karınca Dünyası Forum. Ben de yönetim ekibindenim orada. Orada sorularınızı ya da orada hani kendinizi hem bu hobi hakkında bilgilendirirsiniz. Bilgi alırsınız. Hem de sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da başka kişilerin sorularına yardımcı olabilirsiniz. O şekilde bir yer. Oraya da kayıt olup orada zaman geçirebilirsiniz. Kırmızı şeffaf jelatin kağıtla vesaire kapladınız ve bekleyeceksiniz. 3-4 günde bir kontrol edeceksiniz. Dediğim gibi bir hafta içerisinde yumurtlar muhtemelen. Yumurtalarını da 30-45 gün civarı bir süre içerisinde işçiye dönüştürecektir. Herhangi ek bir besleme yapmanıza gerek yok bu süre içerisinde.
Yani ben yemek vereyim daha hızlı büyüsün falan o şekilde düşünmeyin. Aksine daha yavaşlatırsınız büyümesini. Yemek koyarsanız hani tehdit var algılar kraliçe. Burada bir tehdit var. Buraya böcek giriyor falan vesaire algılayıp yumurtalarını tekrardan yiyebilir ve yumurtalarını yedikten sonra tekrar yumurtlaması çok zor oluyor. Hani o yüzden bunu yapmamaya dikkat edin. Tabi claustral olmayan türler var. Claustral ne demek? İlk işçisi çıkana kadar beslemeye ihtiyaç duymayan türler demek. Claustral olmayan türler yani yumurtladıktan sonra beslemesini gerektiğiniz türler demek, cinsler demek. Bunlar Cataglyphis var, Ponera var, Ponera cinsleri. Bu genellikle bunlar var fakat bunlar zaten sizin başladığınızda şu anda bulabileceğiniz türler. Tabi bulabilirsiniz aslında ama hani pek bakmanızı önermeyeceğim türler. Bakmayın hani bunları bulursanız bile. Çünkü yeniyseniz bakamayacaksınızdır. Ben de zor türlerle alakalı videolar çekeceğim bu yaz. Claustral'ın da anlamını bilmiş olursunuz. Bazıları, yani çoğu kişi bilmiyor zaten bu şekilde şeyleri. Forumlarda öğrenebilirsiniz bu tarz terimleri. Bir sürü yumurtası var gördüğünüz gibi ve şu anda herhangi bir stres belirtisi de yok. Zaten anlarsınız hani karıncanın strese girip girmediğiniz. Açtığınızda etrafa koşuşturuyorsa, yumurtaları ağzına alıp böyle etrafında dönüyorsa vesaire strese giriyor demektir. O yüzden kapatıp yerine koymanız daha mantıklı. Videonun ilk başında da hafif hareketlendiler. O zaman da biraz strese girdiler. Fakat şu anda herhangi bir stres belirtisi yok. Karıncayı yumurtlamasını istiyorsanız, yani sağlıklı bir şekilde yumurtlayıp yumurtalarını büyütmesini istiyorsanız herhangi bir titreşim olmayan, ses olmayan, fazla ses olmayan yerlere koyabilirsiniz. Bu da soruluyor. Ses karıncalarda aslında hani sesi duyup duymadıkları önemli değil de aslında sesin yarattığı titreşim önemli. Atıyorum bu karıncanın dibine girip ben bağırırsam sesimin yarattığı titreşimden dolayı burası hafif, yani o hissedecektir. Hafif bir sarsılma olacaktır. Hani büyük bir patlama vesaire olduğunda bir böyle ses dalgası gelir. Hani bizim sesimizin de yarattığı bunlara o şekilde bir dalga vesaire o konular olabiliyor. Hani yüksek sesli şeyler olmasın bunun yanında mümkünse. Ya da mesela durduğu masada siz herhangi bir iş yapıyorsanız o şekilde bir masaya da koymayın. Yana bir sehpa çekip üzerine koyabilirsiniz kullanılmayan yerlere. Çünkü kullanılan masaların üstünde habire bir iş yaptığınız için ister istemez titreşim oluyor ortamda. O yüzden karıncalar strese girebilir. Ondan dolayı da hani fazla kullanılmayan yerlere koyarsanız daha mantıklı olur.
Kendisi hani şöyle düşünenler olabiliyor. Nasıl büyütecek bu beslemeden falan. Kendisi abdomeninde biriktirdiği, hani koloniden çıktığında abdomeninde oraya depo oluyor. Protein desteği vesaire oluyor orada. Hani o zaten yeter. Hani kendisi bunları besliyor kendi besiniyle. O konuda hani merak etmenize gerek yok. Büyüyecek ilk önce. Yumurta haline gelecek. Şu an gördüğünüz yumurtalar olacak karıncanın. Minik minik bir sürü. Ardından larva evresine geçecek. Fasulye gibi oluyor yani şekli. Hareketlerini de görebilirsiniz larvaların eğer böyle dikkatli izlerseniz ve pupa evresine geçecek. Bazıları kozasız, bazıları kozalı pupa oluyor. Hani karınca iskelet şeklini alıyor. Tam şeklini alıyor aslında ama iskelet gibi duruyor. O pupa evresi oluyor. O kozasız bir türün pupasıdır. Bu kozasız vesaire dediğime bakmayın. Hani bunlar bilmenize gerek yok yani. İlk işi çıktıktan sonra da zaten dediğim gibi videoyla tamamlarım. Bu şekilde eğer sorularınız vesaire olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Hatta şunlar hakkında da kabaca bilgi vereyim. Hani claustral dediğimiz türler, yani ilk işçiye kadar beslenmeye ihtiyaç duymayan, beslemeyin vesaire diyorum ya. Bu türler hangileri? Zaten çoğu tür bu şekilde claustral Türkiye'deki. Messor, Camponotus, Lasius, sonra Pheidole, Solenopsis, Tetramorium, başka Formica, başka ne var? Crematogaster, Aphaenogaster, Tapinoma. Bunların çoğu, Aphaenogaster'lerde bazı türler tabi claustral değil ama genel olarak bunlar hep claustral. İlk işçiye kadar beslemenize gerek duymayan türler. Cataglyphis dediğim gibi, Ponera. Bu tarz hani pek karşılaşmadığınız ya da karşılaştığınızda da böyle garip gelen yani egzotik türler. Bunlar hep ilk işçiye kadar beslemeye ihtiyaç duyuyor yumurtadan sonra ama dediğim gibi haberi tekrarlıyorum ama yani bu kadar bu bilgiler zaten. Hani bunun çok fazla bir bilmenize gerek yok. Yani kraliçe bulduktan sonra yapmanıza gerektiren bir şey de yok açıkçası. Sadece yapmamanız gereken şey habere açıp bakmak birkaç saatte bir. Zaten çok kişi yapıyor bunu. Yapmayın. Hani aslında birkaç günde bir bakabilirsiniz sarsmadan. Bakışınıza da bağlı. Hani paldır küldür girerseniz karıncaya tabii strese girer ama yavaşça loş bir ortamda böyle yavaş yavaş bakabilirsiniz yani sarsmadan. O şekilde zaten strese gireceğini sanmıyorum.
Bu şekilde ek olarak yorumlarınız olursa, ek olarak <laughs> sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Kanalımı beğendiyseniz abone olabilirsiniz. Görüşmek üzere.